Orta TV'mize merhaba, bugün her zamanki gibi Fenerbahçe'yle ilgili konuşmaya başlıyorum şu anda. Ve şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu evde yaz ayında canlı yayın yapmıştım arkadaşlar. Bir yana biri bilmeyenler için hemen de söylemek istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen de geçen Fenerbahçe'yle ilgili konuşmak. Şimdi biliyorsunuz ki Fenerbahçe'miz şu anda lider arkadaşlar. Şu anda lider ve şunu da söylemek isterim ki hala ve hala aynı performansında göstermesi lazım. Ertelen maçta 4-0 yapan Fenerbahçe'm, Çaykur Rizespor maçında 5-0 yapan Fenerbahçe'm, şimdi ise Kasımpaşa maçında 2-0 yapan Fenerbahçe'm Hatay maçında inşallah da kazanır diyorum arkadaşlar. Ve benim küçük bir işim var arkadaşlar. Bir tane şarkı açacağım. Tabii ki de ve siz o şarkıyı dinlerken de ben de ise geleceğim arkadaşlar.
Şarkı geliyor mu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Sadece benim sesim mi? Ben onu düzelteceğim artık.